Merhabalar, ben Antalya'dan Avukat İlhan Subaşı. Bugün size internet yoluyla işlenen hakaret suçuyla ilgili önemli bir uyarıda ve bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Sosyal medyada veya internetin diğer mecralarında birine hakaret ettiğinizde hakkınızda ceza ve tazminat davası açılması riski bir şehir efsanesi değil aslında. Gerçek. Bu tür davalar sürekli oluyor. Birçok kişi binlerce lira tazminat ödemek zorunda kalabiliyor. İnternet bazı insanlara tabii ki rahatlık veriyor. İnternetteyim, beni rahat bulamazlar ya da toplumsal bir olaya ilişkinse eğer oradan alınan gazla, sürü psikolojisiyle insanlar rahat hakaret edebiliyor. Böyle durumlarda ceza riskinden kurtulmuş olmuyorsunuz. Tazminat riskini bertaraf etmiş olmuyorsunuz. Ve böyle savunmalar da işe yaramıyor aslında. Karşıdaki, yani şikayet eden kişi de benim kutsal değerlerime hakaret etmişti. Sinir uçlarımızla oynadı. Bu tür savunmalar geçerli kabul edilmiyor. Örneğin tarafımıza başvuran bir vatandaş hukuki yardımımıza şöyle bir durum anlatmıştı. Bir videoda bir şahıs bütün Türkiye'ye hitaben bu toplumun önemli kesiminin kutsal değerlerini hakaret içeren ifadeler kullanmış. Bütün Türkiye tabii ki gaza geliyor. Herkes hakaretlerde bulunuyor, sövüyor, bir toplumsal infial adeta uyandırıyor. Yüz binlerce insan hakaret ediyor. Bize başvuran vatandaş da diyor ki ya benim hakaretimden işte ne çıkacaktı ki? Herkes sövüyordu, herkes hakaret ediyordu. Aman aklımın ucundan bile geçmedi. Ama günler sonra polis tarafından ifadeye çağrılıyor. İfadesi savcılığa gönderiliyor ve savcılık kendisinin ifadesinde hakaret suçunun unsurlarının bulunduğu şüphesiyle dosyayı uzlaştırmacıya devrediyor. Uzlaştırma sürecinde kendisi ceza davası baskısına girmemek için 7.000 lira tazminat ödüyor. Böylelikle soruşturma dosyasını kapatıyor. Çünkü kapatmadığında iş Asliye Ceza Mahkemesi'ne bir hakaret davasına vardığında hapis cezasıyla yargılanabilirdi. Avukatlık masrafını karşı tarafın ödeyebilirdi. Bunun yanında o dava bir tazminat davasına dayanak yapılıp yarın manevi tazminat, bunun yanında avukatlık ücreti ve bunların icra masraflarını ödemek zorunda kalabilirdi. Yani 10 bin, belki 20 bin gibi tutarlar ödemek zorunda kalabilirdi. Ve şu çok ağır bir durumdur, onur kırıcı bir durumdur. Bize başvuran vatandaş anlatıyor. Kutsal değerlerimi ustaca sövdü. Kanundaki açıklıkları kullandı. Ama ortada ben suçlu oldum. Ve ben kendimi ispat edemedim. Çünkü karşıdaki kişi kanunun açıklarını biliyor.
Dolayısıyla ve maalesef bu tazminat hakkı kötüye kullanılmış durumda bile. Evet, nur topu gibi bir yeni dolandırıcılık metodumuz var. Olay yöntem basit. Toplumun sinir uçlarıyla oynayacak düzeyde bir şeyler söyle bir videoda. Çünkü bu internette çok kişi, herkes kendini ifade edebiliyor. Toplumu tahrik et, kendine hakaret ettir. Daha sonra bu hakaretleri şikayet et. Bunları ceza davasına çevir. Hatta aldığımız duyuma göre birçok insan internette adeta bunları hakaretvari ifadeleri arıyormuş. Mesela YouTube yorumlarının altında. Onların ifadelerin mağdurlarına ulaşıp size hakaret etmişler. Bununla tazminat alabiliriz. Bu kişiyi şikayet edelim. Buna yardımcı olabiliriz gibi. Böyle sinsi bir tuzak aslında var. Yapmamız gereken sosyal medyanın da toplumun bir parçası olduğunu unutmamak. Orada da toplumsal kuralların geçerli olduğunu hatırlatmak. Bu yüzden de özenli, dikkatli, medeni bir dil kullanmak. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.